onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki bin beş yüz doksan bir. Bu, rüya gibi bir şeydi. Yanık yüzlü, tığ gibi endamlı, ürkütücü ve engin bakışlı. Acaba hangi masaldaki kahraman bize o sabah görünen Mustafa Kemal kadar güçlü olmuştur? Hızlı konuşanlarımız, fısıldaşanlarımız, büsbütün susanlarımız ve derin kaygılar içine gömülenlerimiz vardı. Yukarıdaki cümlelerde geçen altı çizili ifadelerin anlamlarını cümlelerin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizi T D K'nın Türkçe sözlükünden kontrol ediniz. Cevap: Tığ gibi endamlı, ince yapılı ama düzgün bir fiziğe sahip olan kişiler için kullanılan deyim. Engin bakışlı, bilgili ve anlamlı bir bakışa sahip insanlar için kullanılan bir deyim. Derin kaygılar, insanın endişeyle bakması üzerine kullanılan deyimdir. iki. Okuduğunuz metinde yazarın gözlemlerinden yararlandığı bölümleri gösteriniz. Cevap, özellikle Mustafa Kemal'i ilk kez gördüğü ya da bir karar alırken karşılaştığı şekilde gözlemlerden yararlanmıştır. Yanık yüzlü, tığ gibi endamlı, ürkütücü ve engin bakışlı. Acaba hangi masaldaki kahraman bize o sabah görünen Mustafa Kemal kadar güçlü olmuştur? Akşamları kumandan ceketini çıkarır, bildiğimiz kemerli beyaz Rus gömleğini giydiği olurdu. Bu gömlek yakışabilmek için vücudu ve beline kadar ince olmalıydı. Üçüncü metinde Mustafa Kemal'in fiziksel özellikleri nasıl verilmiştir? Cevap, yanık yüzlü, tığ gibi endamlı, ürkütücü ve engin bakışlı, ince bir bele sahip ve her giydiğini kendisine çok yakıştıran biri olarak tasvir edilmektedir. Dördüncü yazar, Mustafa Kemal'i İzmir'de karşılayan kalabalığı görünce neler düşünmüştür? Cevap, halkın Mustafa Kemal'i nefessizlikten öldürebileceğini bile düşünmüştür. Çünkü halk öyle bir sevgi seli göstermekte idi ki bu sevginin Mustafa Kemal'e zarar vereceği bile düşünülebilirdi. Beşinci anı kitaplarında yazarların dünyaya bakış açıları ve olayları hangi pencereden gördükleri kolayca anlaşılır, bilgisinden hareketle Falih Rıfkı Atay'ın olaylara bakış açısının metne yansıdığı bölümleri gösteriniz. Cevap, Falih Rıfkı özellikle bazı olaylarla ilgili yorumlar yaptığı kısımlarla bakış açısını metne yansıtmıştır. Örneğin, o günler, Mustafa Kemal'in bir destan şairinin hayalinde tamamlanabilecek ne eksiği olduğunu düşünüyorum. Bizim bile, hele bir mütareke yapalım, İngiliz gemilerinin birkaç zaman daha İzmir limanında kalmasından ne çıkar, diyeceğimiz geldi.
altıncı. Zaferi unutmuş gibiydi. Birçoklarının son zannettiği şey, onun için başlangıçtı, cümlesini, metnin yazıldığı dönemin tarihi gerçekliğini göz önünde bulundurarak yorumlayınız. Cevap, Mustafa Kemal'in ne kadar ileri görüşlü ve çalışkan zeki olduğunun göstergesidir bu sözler. Çünkü Mustafa Kemal dünde yaşayan değil, dünden ders çıkararak kendini geliştiren ama bunun yanında da geleceği inşa eden büyük bir liderdir. yedinci Okuduğunuz metnin konusunu belirtiniz. Cevap, Mustafa Kemal'in İzmir'de geçirdiği iki yazarın da misafir olarak katıldığı günlerdir. sekizinci Metinden hareketle anlatıcıyı ve anlatıcının bakış açısını belirleyiniz. Cevap, anlatıcı yazarın kendisidir. Bakış açısı ise hakim bakış açısıdır. dokuzuncu Metinde kullanılan anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını bulunuz. Aşağıdaki şemalara yazınız, anlatım biçimleri, açıklama ve öyküleme ile betimleme kullanılmıştır. Düşünceyi geliştirme yolları, örnekleme ve karşılaştırmadan faydalanılmıştır. on. Metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Cevap, metin sade bir dille açık anlaşılır olan anlatım biçimiyle kaleme alınmıştır. Bu da metnin halkın anlayabileceği ve keyifle okuyabileceği bir yapıyı taşıdığını gösterir bize. on birinci Metinden hareketle dönemin siyasi ve sosyal yapısıyla ilgili çıkarımlarda bulununuz. Cevap, dönem Türk halkının vermiş olduğu Kurtuluş Savaşı ve milli mücadele dönemidir. Osmanlı'nın savaşta yenilmesi ve Anadolu'yu işgal edenlere karşı Mustafa Kemal önderliğinde halkın vatanı kurtarma planı ve çabasının nihayet olumlu çözüme kavuşmasıyla İzmir'i ziyaret eden Atatürk'ün yaşamından kesitler sunulmaktadır. on ikinci Okuduğunuz metinde günümüz imlasından farklı olan kelimelere örnekler bularak altını çiziniz. Cevap, karargahlar, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti gibi. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.